Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Android telefonlarda hard reset atmayı göstereceğim. Şu an yapacağım model Grand Neo Plus modeli. İlk önce telefonu kapalı konuma getiriyoruz. Şarjınızın %40'ın üstünde olmasına dikkat edin. Telefon tamamen kapandıktan sonra orta tuş, ses açma tuşu ve güç tuşu. Üçünü aynı anda basılı tutuyoruz. Yazı gelene kadar tutuyoruz bu şekilde. Bu ekran karşılıyor bizi. Güç tuşuna basıyoruz. Şimdi bekleyelim. Şimdi bu yazılar geliyor. Aşağı doğru çekiyoruz. Factory Reset, Wipe Data Factory Reset'e geliyoruz ve güç tuşuna basıyoruz. Sonra buradan tekrar aşağı doğru iniyoruz. Yes Delete kısmına geliyoruz ve güç tuşuna basıyoruz. Sonra telefonumuz sıfırlanmaya başlayacak arkadaşlar. İlk sıfır aldığınız günkü gibi olacak. İçinde hiçbir şey kalmayacak. Ve sonra bu ekran geliyor tekrar. Direkt güç tuşuna basıyoruz ve açılmasını bekliyoruz.